Klibe bakalım direkt ya. Zaten Norm'un sözleri anlaşılır yani. Hadi bakalım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bununla alakalı ayrı bir video yapmam veya yayın yapmam gerekiyordu ama hadi yine iyisiniz bu arada. Norm'un şarkısını da aradan çıkarmış olduk.
Ey yo. Bu bezmiş hayatların örselenmiş öyküsü. Metropolde dayak yemiş şiirlerin öncüsü ve sözcüsü. Yasaklanmış hicivlerin döngüsü. Memlekette Türkçe rap mi işte ömür törpüsü. Neo kuzen, yeni düzen, marjinal ve postmodern. İndi bindi bir toplumda olmuşsunuz postmodern. Adımı clickbait için var mı ağzı almayan? Kaldı mı lan rap hakkında hiçbir fikri olmayan? Be muhterem
Ben beğendim bu arada şarkıyı. Gerçekten beğendim. Vallahi beğendim şarkıyı.
sıkıldın, kaoslu gündem arıyorsun ve muhtemelen linçleyince kendini şah sanıyorsun. Hayır, o koltukta sönmeyen bir tütün var. Kaybeden bir gençliğin ve kalkmayan bir götün var. Kusura bakma sana bakınca neyzen oluyorum. Ne? Moğollar da eşlik ediyor, bir şey yapmalı. Hey. Yeni bir reçete yazıyorum, bu antidepresan. Senin jargonunda söylesem moruk beni bir sal. Hiç
Abi Norm bu işte ya. Ben zaten dediğim gibi hani daha önce de binlerce kez söyledim. Konu Kilit şarkısının bu kadar linçlenmesinin sebebi ve bu kadar işte Norm'a laf atılmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi ki ben de attım bu arada, hala söylüyorum, bok gibi şarkı Konu Kilit. İşte Norm'un, gerçek Norm'un bu olmasından dolayı. Hani bazı insanlar vardır ya dostlar, böyle çok sevdiğiniz bir insan vardır. Bir fenomen de olabilir, müzisyen de olabilir veya ne bileyim bir oyuncu da olabilir. E, kötü bir iş yaptığında onu daha çok linçlersiniz. Hani neden linçlersiniz? Şu sebepten dolayı dersiniz ki bu sana yakışmamış dersiniz. Yoksa Konu Kilit mesela başka bir rapçi yapmış olsaydı Konu Kilit'i belki bu kadar gündem olmazdı. Belki şey yapmazdı yani hani e, bu kadar konuşulmazdı çok kötü vesaire diye. Norma göre kötüydü o şarkı. Bu da öyle bir şey.
İhtiyacım yok hiç sahte dostlara, duygusuz samimi olmayan afilli pozlara. Hiç ihtiyacım yok hiç, böyle mutluyum okey. Sevmiyorsan işte yol, çünkü ben buyum. Hiç ihtiyacım yok hiç sahte dostlara, duygusuz
Biraz içini dökmüş son olaylardan sonra. Ben şarkının buraya kadar olan kısmının nakarat da dahil bu arada ben beğendim. Da inanılmaz bir flow, böyle şarkı akışı vesaire falan yok ama ben beğendim ya. Norm zaten eski şarkıları da öyle bu arada Norm'un. Norm'un hiçbir şarkısı, hani bunu eleştiri olarak falan görmeyin bu arada, onu söyleyeyim. Ki rapçiler bu konuyu bayağı bir eleştiriyor. Bence eleştirilmesi gereken bir konu mu değil mi bilmiyorum ama Norm'un hiçbir şarkısı zaten böyle deli gibi flow'lu, böyle kelimeler arasında böyle inanılmaz ee, Defkhan gibi mesela işte böyle ya bu flow'u nasıl yapıyor işte bu rhyme matematiğini nasıl çözmüş falan diyebileceğim bir şarkısı yok. Norm'un şarkıları genelde şey böyle herkese hitap eden şarkılar. Yani herkese hitap ediyor. Böyle herkesin dinlediğinde anlayabileceği vesaire şarkılar.
Flow desen yok. Lirik desen. Lirik var. Norm'un hemen hemen bütün şarkılarında gayet lirik var. Ama böyle inanılmaz bir şey yok. Rap dersi flow. Yok, o kadar inanılmaz bir flow'u yok rap dersinin. on sene önce ezbere bildiğim bir şarkı ama öyle inanılmaz bir flow atmıyor yani rap dersinde.
Samimi olmayan afilli pozlara hiç ihtiyacım yok hiç. Böyle mutluyum okey, sevmiyorsan işte yol, çünkü ben buyum. Ne söylesem bu keşmekeşte ben de yaşıyorum ve gördüğüm bir sorun olursa şarkılarıma taşıyorum. Bu fitneler, fesatlar, pusuya yatmış hesaplar ve sanma bu dertleri ben ellerim cebimde aşıyorum.
Final gününde
Bir saniye dostlar. Özür diliyorum hepinizden. Sanırım kapı çaldı ama çalmaması gerekiyordu yani. Yayındayım arkadaşım. Neden yayında kapı çalıyor ya? Bundan sonra yayına girdiğimde kapıyı şey yapacağım yani üzerine yazacağım yayındayım diye. Ana. Çalmıyormuş zaten bu arada. Geldim. Hemen geldim. Canlar, canlar, canlar. Neo abi bizi seviyor musun? Sizi gerçekten çok seviyorum. Sizin en sevdiğim huyunuz da ne biliyor musunuz? Ben yanlış bir şey yaptığımda bunu söylemeniz. Benim çok hoşuma gidiyor. Bir de chatte herkesin aynı fikirde olmaması. Yani ciddi anlamda en sevdiğim huyunuz bu yani. Seviyorum ya bu huyunuzu. Ne bileyim mesela ben şey söylüyorum. Norm'un Konu Kilit şarkısını beğenmedim diyorum. Chatte birisi beğendim diyor. Norm çok iyi flow yapamıyor. Benim kulağıma hitap etmiyor diyorum ama şarkılarını çok beğeniyorum diyorum, eski şarkılarını. Chat'te başka bir şey yazıyorlar. Ne bileyim işte ben Hidra'yı seviyorum. Chat'te Hidra'yı çok sevmiyorum diyenler var. Ne bileyim. Bunlar benim hoşuma gidiyor ya. E, İstediğim şey bu zaten. Yani aynı fikirde olmak zorunda değiliz zaten. Güzel bir şey bu.
Bir dakika dur, sakin ol, yarın için bir düzen kur. Eli silahlı, beyin hasarlı cankilerden uzak dur. Özünü sev, bir kendin ol, güneş tepende doğmasın. Gucci, Fendi, Mercedes'li boş hayalin olmasın.
Burada acaba bir tahmin edeceğim ama bir saniye sözlere de bakayım da. Ben buyum cebimde, tamam.
Uzak dur, özünü sev.
Bir saniye. Ya tahmin edeceğim bu arada sadece.
Yarın için bir düzen kur. Eli silahlı, beyin hasarlı cankilerden uzak dur. Özünü sev.
Burada Masaka'ya diss falan olabilir mi bu arada ya? Benim aklıma şahsen o geldi. Yani ne yalan söyleyeyim, aklıma o geldi. Aklıma geleni söylüyorum. Masaka'ya diss var falan filan da demiyorum. Sanki Masaka'ya bir ufak böyle bir diss varmış gibi. Hani Masaka işte Killa Hakan vesaire Norm'la çok uğraştılar ya.
E, e, silahlı insanlar bunlar da şimdi. Elin e, şey yapmaya da gerek yok. Hani bunu kalkıp da başka yerlere çekmeye de gerek yok. Silahlı insanlar. Hani onlardan uzak durun. Onlar boş işler peşinde koşuyor falan diyor olabilir mi? Olabilir demiyorum. Olabilir mi diyorum. Farklı şeyler.
Bir kendin ol, güneş tepende doğmasın. Gucci, Fendi, Mercedes'li boş hayalin olmasın. Bak
Burada da zaten popüler kültüre geçiriyor. Ama işte ne bileyim hani popüler kültüre geçirip de ya güzel, ben şarkıyı çok beğendim. O konuda bir sıkıntı yok. Bu şarkı hakkında derin analiz de yaparız bu arada. Yayın sonuna doğru vesaire. Baştan sona bir dinleriz. Sözleri analiz falan ederiz. Şu an direkt dinliyoruz zaten. Ben şarkıyı beğendim. Yalan yok.
çocuk, ben bu yolda tek tabanca bir çınar ve sende amacı olmayan bir kuru gürültü var. Bak çocuk, benden hep didaktik istiyorsun ama idollerin ya Gold Digger ya Pablo Escobar. Bak çocuk, papağan olmuş ağzınızda rhyme flow, benimse metaforumda nükte istidadı çok. Bak çocuk, şiddet eğiliminde tipe özenme dur, onun tenasül uzvunuzdan hiçbir farkı yok. Hiç
Ya net bir şekilde bir rapçi, rapçilere geçiriyor. Belki şöyle bir durum var bu arada. İlle de Masaka'ya diss olmasa bile hani işte sürekli e, bu tarz sözler yazan rapçileri net bir şekilde sallıyor. Belli zaten. Bunu anlamamak için geri zekalı olmak gerekiyor bu arada. Ama tek bir kişiye mi, birden fazla kişiye mi sallıyor, o ayrı bir konu. Onu bilemem. Ama net bir şekilde bu tarz hani daha böyle gangstavari rap yapan insanlara e, sallıyor yani, net bir şekilde sallıyor.
İhtiyacım yok hiç sahte dostlara, duygusuz samimi olmayan
Ben beğendim şarkıyı. Ben beğendim şarkıyı. Sıkıntı yok. Gerçekten beğendim.
afilli pozlara hiç ihtiyacım yok hiç. Böyle mutluyum okey, sevmiyorsan işte yol, çünkü ben buyum. Hiç ihtiyacım yok hiç sahte dostlara, duygusuz samimi olmayan afilli pozlara hiç ihtiyacım yok hiç. Böyle mutluyum okey, sevmiyorsan işte yol, çünkü ben buyum bitch.
Abi.